Yine affedersiniz dün akşam söylendiği gibi bu noktada insan şöyle ciddi olduğu zaman bir an Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gözünün önünde görmesen kendini mürted zannedersin, dinsiz zannedersin. Bu size hayal gelmesin, bu size hayal gelmesin, bu size hayal gelmesin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem size de şu an gözükebilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu an burada arz-ı endam edebilir. Ama niye etmiyor derseniz vereceğim cevap belki eksik kalabilir. Yani beşerim ama düşüncem şudur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem size şu an gözükmüyor. Çünkü gözükse hiçbirimiz dayanamayız, olduğumuz küt ölür gideriz. Yürek henüz onun peki cemalini seyretmeye tahammül edecek efendim güç ve kuvvette değil. Ondan dolayı. Ama şu derslerde sabır, sebat devam gösterin, pişin, bak ondan sonra ne oluyor? Mektubatı ben değil size. İmam-ı Rabbani gelir, o okutur size mektubatı. Bunlar var, bunlar var, bunlar var. Ortalığın inkarlarına bakıp da, hoppalasına, zıppalasına bakıp da, peki mümkün olmayan şeyleri ee, mümkün olacakken e, mümkün değil diye görmeyelim, görmeyelim. Aşk imkansızlıkları imkana dönüştüren şeydir. Aşk imkansızları imkana dönüştüren bir şeydir. Aşk bütün imkansızları imkana dönüştüren hayatın iksiridir, iksiri. Yani ana cevheridir, ana cevheri. Aşk kalpte Allah'tan başka neyin sevgisi varsa onları kırıp dökme ve yerine Allah'ın sevgisini ikame eden bir güçtür, güçtür. Mevla'nın sevgisinden başka bütün sevgileri yakan, yıkan, darmadağın eden bir güç ve kuvvettir.